Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Telefonumdan ilk Brawl Stars videosu. Tamam. Uzatmıyorum çünkü uzatırsak kelime bitmiyor. Normalde devamı gelecek tabletten ama tabletin yeri dolmuş. Zaten bugün de uyarı geldi. Şimdi o videoda hatta link de paylaşmıştım. Bugün şu şeylerin linkini paylaşırım. 2 aylık alabilirsiniz bunları. Öyle bir kısıtlama varmış. Baktım. <coughs> Öksürdük. Elhamdülillah. Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne abdühü. Lan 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 lan. Öl. Neyse tamam. Allah. Bismillah. Kazanma serisi gitti ya. 9 tane vardı. Gitti. Yer. Rüzgar geldi lan. Oha. Mükemmel bir şey. Bu sıcakta bir rüzgar geldi. Oha yani. Oha. Oha yani. Oha. Arkadaşlar eski bir kanalım vardı. O hiç izlenmiyordu, sevilmiyordu. İzleniyordu azıcık ama o kanaldan da izlenme aldı zaten. Azıcık çünkü nasıl biliyor musun? O kanalın izlenmesi bu kanalı açtığımda o izlenmeler buna da geçti. Yani orada çok izlenmemiştim. Yeni kanal açmak zorundaydım. Yani kanalı adımı değiştirdim diye takipçilerim gitti. Oradaki zaten çok da izlenmiyordum. Onu da söyleyeyim. Bir de shorts videosu yapacağım diye uzun video yapıyordum. Ona sinir olmuştum. Ama artık shorts videosu yapacağım. Ya eşek git. Ya bu 8 bit ne yapıyor burada? Azıcık eş. Ay eşek. Neyse süper. İyi. Yine hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar diğer hesaba da bir geçelim mi ki? Hiçbir değil mi? Bu hesap hangi hesap?
Hesap. Arkadaşlar şunun ismini bir değiştirelim mi lan? Neyse. Bakın şöyle bir hile varmıştır. Şuradan. Ya of. Yanlış yaptım. Ağzım çok kısa. Lan. Lan lan lan. Buradan bir şeyler geliyor da neyse. Ya. Tamam şimdi emoji. Emojilerden mi yapılıyor ya bu? Herhalde buradan yapılmıyordu gibi. Buradan mı yapılıyordu? Herhalde buradan da. Ya çok kısa diyor, neyse. Yapamadık. Allah çok tuvalet. En fazla altıma yaparım yani. Çok bir şey olmaz. En fazla altıma yaparım. Yani o kadar da bir şey olmaz. Neyse. Oyna. <clears throat> Eşek. Olsun. Arkadaşlar yakında Supercell partneri olmayı düşünüyorum. Acaba olursam <laughs> lan diyeceksiniz değil mi? Çünkü biz nasıl 5000 abone olalım kardeşim? Tabii bizi izleyen çoğu kişi abone olursa olur belki. Belki. Beldir. Beldir. Neyse. Yine olmadı. Yoo, çok tuvaletim geldi arkadaşlar. Neyse. Tutacağız. <sighs> İki tur sonrasında belki bitiririm. Çok az kupa. Abi kupa kazanamadık gibi. Birinci olamadık. Neyse linki veririm. 2 ay canınızın. 2 aylık maaş arkadaşlar. Aldınız aldınız. Almadınız almadınız. Evet de aldınız aldınız değil. Yani o açıklamadaki şey okuyup unutmazsanız yani belki Google'dan şey yapıp alabilirsiniz. İlla şeyden olması gerekmiyor yani.
Böyle bir şey yok. Ben ilk başta öyle düşünmüştüm zaten. Nasıl yapacağım falan. Sonra kısıtlama gördüm işte. Oradan yapacağım. Tamam ama o videoyu sildim. Yani yüklenemedi, neyse. Uzatma uzatma kardeşim, uzatma lan. Abi. Be abla. Gözünü seveyim be abi, be abla. Nereden gideceğiz? Ya eşek. Primo. El Primo. Ya of. Shelly. Aferin Shelly. Ya Edgar ismine bak ya. Ya arkadaşlar çok komik oluyor. Edgar koyuyor adını. El Primo diyor. Hay ben senin ağzına tüküreyim be abi. O iki görev birden. Güzel. <clears throat> Geliyor. Ne geldi? Oha. Tekrar açabileceğiz. Biriktirelim mi? Açalım mı? Zaten elmasmış. Al gitsin. Götür götür. <laughs> Ne veriyor bundan sonra? Acaba ne veriyorsun kardeşim? Bunu mu? Arkadaşlar sezon bitiyor lan. Neyse. Boya savaşı gelince ben Clancy'yi alırım. Arkadaşlar hileli Brawl Stars videosu gelsin mi? <clears throat> Gelsin diyorsanız like yapalım o zaman. Like'ında 8 like yapalım. Son turumuz zaten 9 dakikaya yaklaştık. 9-10 dakikada kapatmam gerek. Çünkü video izlenmez sonra. İzlemezseniz korkarım. Öyle şey olmasın. Arkadaşlar Hello Neighbor 2 yüklemeye çalışıyorum. Kaç gündür lan diyeceksiniz. Uğraşma. O kadar gündür. Yani uğraşacağım. Yüklemeye APK falan indir falan diyorum ama dosya zararlı çıkıyor ya da bu telefona uygun değil mi? Gmail.com tr.
Mal.com. Oğlum. Kendi Gmail'imi söylüyorum. Mal.com mal. Lan söyler miyim hiç? Abi. Şu hesabımı çalırsınız be baba. Arkadaşlar Yusuf abimiz ne yapmış biliyor musunuz? Bir Gmail'in adı 31 mal koymuş. Lan oğlum bir kaldı. Tekrar. Bir turlukta bir şey olmaz. Tutarız. Altımızı yaparız en fazla. Tut. Bekliyorum lan. Hadi Mehmet. Yapma.com. Arkadaşlar Supercell hakkında bayağı şey araştırıyorum. Aa, o kadar da şey bulamıyorum. İnşallah partner olurum. Supercell beni duyuyorsan partner yap beni. Ne olursun. Abi gözünü seveyim abi. Gözünü seveyim be abi. Ya oğlum niye ölüyorsun? Kürt Brock. Kürt Brock, Kürt Brock, Kürt Brock, Kürt Brock. Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musunuz? Şimdi benim ana hesabım var ya. Şu hesabımı çalmıştı. O hesaba efsanevi yazdı ve açtık. Beklettiğimiz için herhalde Tick'in hiper şarjı çıktı. Ya artık yani çıkmaz. Çünkü Suki ve Sem'im var artık. Hocam. O yüzden çıkmaz o hesaba hiçbir şey. Tamam bitti. Sonunda. Oğlum. <laughs> Tamam. Çıkmadı. Evet. O 2000. Oha 3 atladı. Neyse. Hemen şuraya 2 tane kart yazıyoruz. <clears throat> Ay gelmiş lan. Janet gelmiş lan. Janet al. Ama ben üreticisine hiçbir şey yazmamışım ki. Bir de karakter bekliyorum. Gözünü seveyim be abi be abla. Niye böyle yapıyorsun be abi? Tamam çık. Evet açıyoruz. Ya her yerden de bir şey gelmiş. Neyse.
Bas. Tek de. Süper Ender tamam. Beş parmak. Oy bak. Beş parmak işte. Arkadaşlar beş parmak bunda da işe yarıyormuş. Ben buldum bunu. İşe yarıyormuş harbiden. Tamam. Bu kadarlıktı. Bye. Good party pie. Dur görüntümü açayım 2 dakika. Görüntü. Lan oğlum. Good Popeye. Bitiriyorum. Yani.